Sağ ol Türkiye, sağ ol.
Abi geçmiş olsun. Duygularınızı alabilir miyiz?
Allah razı olsun cümleten. İşte nasıl bir şey diyeyim ya. Böyle bir şey yok.
Siz İstanbul'dan mı gelmiştiniz efendim?
Yok ya, kardeşim geldi yani.
Nasıl geçti bu 14 günde doktorlarımız size baktı?
İyi, şükür Allah'ımıza şükürler olsun. Hepsi iyi baktılar.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Öncelikle özgürlüğünüze kavuştunuz, neler söylemek istersiniz?
Vallahi iyi, sağlığımıza duacıyız.
Peki nasıl bir süreçten geçtiniz? Yani hani
İyi geçti. Sağlığımız
tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol.
Yaklaşık 2 haftadır servisimizde COVID-19 pozitif hastaları takip ediyoruz. Tedaviye de yanıt aldık. Bugünden itibaren de hastalarımızın taburculuğuna başladık. Yaklaşık 3 gün içerisinde 15'e yakın hasta taburcu edeceğiz. Bugün ilk 5 hastamızı taburcu ettik. Tedavilerinde herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Tam yanıt aldık. Hastaları normal evlerine gönderebiliriz artık. Taburculuklarını yaptık. Bugün taburcu ettiğimiz 5 kişinin 4'ü Esence kasabasından geliyorlardı. Bu beldemizde bizim hani izolasyon olduğu için, şu an karantina bölgesinde oldukları için hastaları mecburen hani kaymakamlığımızın da ayarladığı, Milli Eğitim Müdürlüğü'nün de tahsis ettiği bir yurdumuza 4 kişimizi alacağız. Diğer bir kişimiz kendi evine gidecek. Evi müsait olduğu için, ama diğerlerini 4 kişiyi yurda alacağız hastaları. Yani sıkıntı olan şu, hastalarımız geldiğinde çok korkuyorlar ve psikolojik olarak çok deprese oluyorlar. Onların psikolojisini düzeltmeye çalışıyoruz aslında biz burada. Bu hani tamamen korkularını öncelikle yenmeye çalışıyoruz. Korkulacak hiçbir şey yok. Biz burada tanıyı koyuyoruz, tedavisini de veriyoruz. Onların endişe edecekleri herhangi bir sıkıntı yok. Morallerini hani yüksek tutsunlar. Korona tanısı almak ölümle eşdeğer değil. Tedavilerini veriyoruz ve gördüğünüz gibi de hastaları taburcu edebiliyoruz. Moralleri yüksek olduğu sürece, kendilerine baktıkları sürece zaten bu hastalığı yeniyorlar. Ama bizim Yani önleyemediğimiz şey onların psikolojisi. Daha çok onlara moral vermekle geçiyor açıkçası bizim vizitlerimiz. Onlar yani morallerini yükselttikten sonra da gerçekten toparlanıyorlar. Bu zamana kadar bunları gördük hep. Çok şükür de yanıt alıyoruz yani. Evden çıkmasınlar lütfen. Biz açıkçası Esence'de bunu gördük. Her bir kişi herkes enfekte edebiliyor, bir köyü enfekte edebiliyor. Çok asıl bununla savaştık. Hala vakalarımız geliyor oradan. O yüzden hani özellikle evden çıkmamalarını, herhangi bir sıkıntıları olduğunda da öksürük, ateş, nefes darlığı hemen acil servise başvurmalarını istiyoruz. Mutlaka dışarı çıkarken maskeyle çıkmalarını ve sosyal izolasyona da uymalarını istiyoruz özellikle.
Covid-19 mücadelesinde Beyşehir Devlet Hastanesi sorumlu hekimimize ve tüm hekimlere ve tüm sağlık çalışanlarımıza öncelikle teşekkür ediyoruz. Bugün çok önemli bir gün. 5 hasta taburcu ve 15 hasta bu hafta içerisinde inşallah taburcu etmeyi planlıyoruz. Hastalarımızın taburculuğunda Esence, birçoğu Esence'de oturduğu için ve orada karantina olduğu için bir misafirhane gibi bir yurt planlandı. Bu yurda hastalarımızı transfer ediyoruz. Bunun planlanmasında ve bugüne kadarki bize desteklerin dolayı başta kaymakamımıza çok teşekkür ediyoruz. Ve Milli Eğitim Müdürümüz Musa Konuk Bey'e de yurtlarını açtığı için ve bize bu yeri tahsis ettiği için çok teşekkür ediyoruz.
Hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun. Allah sizden razı olsun inşallah. Hemşirelerimiz, doktorlarımızdan bin kere razı olsun hepinizden.
Hepinizden. Allah razı olsun.
Geçmiş olsun. Sağ olun. Hadi hepinize teşekkür ederiz.
Nasıl geçti teyzeciğim bu dönemi?
Çok güzel geçti şeyimiz, doktorlarımız sayesinde mucize eseri kurtulduk yani.
Kurtulduk. Gerçekten çok kötüydük Allah.
Çok baktılar.
Evet, peki evde kalmaları konusunda vatandaşlarımıza söyleyeceğiniz bir şeyler var mı?
Vallahi vatandaşım evde kalsınlar.
Evde kalsınlar yani. Kendilerini korusunlar yani.
Korusunlar. Biz bir ihmallik yaptık.
Evet. Biz bir araya geldik beraber.
Ama Yüce Rabbimin sayesinde, sonra doktorların sayesinde, hemşirelerin sayesinde bütün kurtulduk.
Sayesinde kurtulduk.
Hepsine çok teşekkür ederim, hepsine onların hepsine.
Ne hissediyorsunuz şu an?
İyi hissediyoruz.
Şimdi çok iyiyiz şimdi.
İnşallah öbürleri de çıkın sıksınlar.
Çok iyiyiz inşallah.
Kardeşlerim, kocam var benim de.
Kardeşlerimiz de çıksın. Onlar da varlar.
Kardeşlerimiz var. Onlar da çıksın inşallah.
Çok iyi sağ olsun doktorlarımız. Başımızdan bir saniye ayrılmadılar.
İnşallah.
Hemşirelerimiz saati saatine ilgilendiler.
Çok sağ olun.
Sağ olsunlar. Hepsinden çok memnunuz. Onlar inşallah bizden memnun olsunlar.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Hadi hayırlı günler.
Haydi size hayırlı günler.
Hepiniz Allah'a emanet olun.